Side Leg Lift Series, yan bacak kaldırma serileri. Mata yan uzandık, avucumuz yukarı bakacak şekilde. Omuz iyice düşük ve dirsek gövdeye yakın. Yine asistlerimin dengesini buldum. Bacaklar üst üste. Hafif muz konumu ya da şemsiye konumundayız. Üstteki ayağımı nefes alırken flex yapıp kalça hizamda yükselttim. Birinci egzersiz, nefes ver, point'e uzat ve in. Nefes al, flex'ten kalça hizana yükselt. Nefes ver, point'te in. Nefes al, yukarı çek. Nefes ver, point'te in. Nefes al, yüksel. Nefes ver, in. Son kez nefes al, yukarıda flex. Ayağını point yap. İkinci seriye geçtim. Dış rotasyondan, pardon dışarı daireden çiz. Nefes al ve nefes ver. Al ve ver. Al ve ver. Al ve ver. Son kez. Ve yön değiştir. Nefes al içeriden. Nefes ver dışarıdan. Al ve ver. Al ve ver. Son kez al ve ver. Üçüncü serideyim ve ayağı flex yaptım yukarıdayken. Nefes alırken öne iki tekme atıyorum. Nefes verirken point'te dümdüz arkada tutuyorum. Nefes al, tekme, tekme. Nefes ver, point'te kal. Nefes al, tekme. Tekme burada sırtı korumak durumundayım. Bacağımı çok fazla arkaya almadan nefes al, tekme, tekme. Nefes ver, düz hatta bırak. Son kez nefes al, tekme, tekme. Nefes ver, dördüncü seriye geçtik. Nefes al, dizi bük, topuğu kalçaya çek. Bu esnada dikkat edeceğimiz nokta uyluğun düz bir hizada kalabilmesi ve nefes verirken yavaşça dizi öne doğru aldım, ayağa point yaptım, nefes al. Şimdi ayak flex'ten nefes ver, arkaya gel. Nefes al, topuk kalçaya. Nefes ver, diz öne, ayak önce point'e, nefes al, ayak flex, nefes ver, bacağı ortaya, arkaya düz uzat. Nefes al, dizi bük, uyluk stabil. Nefes ver, yavaşça öne gel ve ileriye uzat. Nefes al, flex ve nefes ver, merkez. Son kez nefes al, topuk kalçaya. Ver diz öne, ayak point'e, nefes al, ayak flex'e ve nefes ver geride. Ayakları ortaya getir ve üst üste yer değiştir. Ve dinlenin. Ve diğer taraftayız. Tekrar nefes alırken üstteki ayağı flex'ten kalça hizasına yükselttim. Nefes ver, point yap ve in. Nefes al, flex'ten kalça hizasına yükselt. Nefes ver, point'ten in. Kalça hizanı korumaya çalış, devam et. Nefes al, flex. Nefes ver, point'ten in. Son kez nefes al, flex'ten yüksel. Nefes ver, point'te kal. Arkaya doğru daire çizmeye başla. Nefes al ve ver. Al ve ver. Al ve ver. Son kez. Ve şimdi dairenin yönünü değiştir. Arkadan öne doğru. Al ve ver.
Al ve ver ve son kez al ve ver. Şimdi ayağını flex yap, kalça hizanda tut. Nefes alırken iki tekme at öne bacağına, tekme, tekme, nefes ver. Point'te kal. Nefes al, flex'ten tekme, tekme, nefes ver. Point'te kal. Nefes al, flex'te tekme, tekme, nefes ver. Point'te kal. Uyluğun stabilken nefes al. Nefes verirken dizini öne çek, ayağını point'e uzat. Nefes al, ayak flex, nefes ver merkezden arkaya. Nefes al, topuk kalçaya. Ver diz öne, ayak point'e, al ayak flex, ver bacağını arkaya uzat ve point'ten nefes al, topuk kalçaya. Ver diz öne, ayak point'e, al flex. Ver ortadan geriye, son tur nefes al, topuk kalçaya. Ver diz öne, ayak point'e, ver al ayak flex'te, ver ortadan geriye gel. Ayaklarını üst üste al ve dinlen.